İşte şimdi biz buraya coil sararsak coil burada kalacak. İşte stent assisted coil yapmış olduk. Peki işleri biraz daha değiştirelim. Artık tek stentle boyun modelleme yapamayacağımız genişlikte boynu olan bir ICA tepe anevrizmamız var. Bu sefer hastanın her iki damarına birer tane stent kateteri göndermemiz gerekecek. Y stent coil gerekiyor. Bizim normalde kullandığımız distal erişim kateterlerinden aynı anda iki tane stent geçebiliyor. Burada üç tane şey yapabiliriz. Bir stent strutlarının içerisinden geçebilen bir stent modeli seçeriz. Atlas gibi Stryker'ın. O zaman bunu tek bir kateterle de yapabiliriz. Hastanın internal serebral arteri içerisinde iki tane distal erişim kateterinin çift kasıktan yerleşerek bir tanesinin içerisinden 6F bir distal erişim kateteri seçip içerisinden bir stent, bir coil kateteri ve diğer distal erişim kateterini 5F seçip içerisinden sadece bir stent kateteri gönderip 3 stente eş zamanlı çalışabiliriz. Veya genellikle yapılan 6F kateterin içerisinden önce bir stent açıp stent strutlarından geçerek stentimizi açtık. Strutların içerisinden geçtik. Buraya park ettik. Ardından coil kateterimizi strutlardan geçip park ettik. İkinci stentimizi açtık. Y stent yaptık. Ardından da coil'imizi yapıyoruz. Ve Y stent coil ile geniş boyunlu anevrizmayı kapatmış oluyoruz. Peki işleri biraz daha çirkinleştirelim. Gittikçe kompleksleşmeye başladı patolojimiz. Şimdi ben bunları değiştirdikçe aklınızda ameliyathanedeki görüntüler, yapılabilecek işlemler ya da endovasküler yapan arkadaşların anjiyoda çekebileceği sıkıntılar gelmeye başladı. Bu sefer bizim internal serebral arterden domun içerisine düşüp domun içerisinden anterior serebral arteri ve middle serebral arteri bulmamız gerekiyor. Ama tabii ki bizim kateterimiz güdümlü ilerlemiyor. Ben kateteri dümdüz buraya sokamayabilirim. Bu kateter buraya girecek. İçeride belki loop yapacak. Loop'tan sonra buraya ilerleyecek. Diğer kateterim gelecek. Belki loop yapacak. Loop'tan sonra buraya ilerleyecek. Bu ilerlettiğim kateterin içerisinden belki bir retriever stent açacağım. Bu stenti buraya sabitledikten sonra bu loop'u geri alacağım. Aynı işlemi belki bu kateter için yapacağım. Bu loop'u geri alacağım. Ondan sonra işlem sonrasında iki stentimiz de Retriever stentleri çıkarttıktan sonra internal cerebral arterden anterior cerebral artere ve middle cerebral artere yerleşmiş olacak. Üçüncü bir kateteri de doma yerleştireceğim, coil sarmak için. Bu şekilde stent açacağım. Ama her şey benim kalemle buraya çizdiğim kadar kolay olmuyor tabii ki. Burada çizerken rahat oluyor ama cerrahide bununla, endovasküler ünitesinde bunlarla ilgili çok ciddi sıkıntılar yaşıyoruz. Hangi domdan loop yapabiliriz? Hangi doma ankor yapıp biz bu loop'u geri alabiliriz? Hangi dom bunu kaldırır? Bleb'e ne kadar ulaşabiliriz? Ne kadar ulaşamayız? Bunlar zamanla tecrübe ettikçe oturan şeyler. Hani anlatarak çok betimleyebileceğim bir şey değil. Ama bu hale getirdiğimizde biz yine iki stentin arasında coil'imizi sarmaya başladığımızda remodeling yapıyoruz. Ve bunun son olarak geldiği noktada yine tekrardan şöyle sağlıklı bir ICA, ACA, MCA üçlüsü görmeyi bekliyoruz kontrol anjiyografide. Peki işleri son bir tık daha kötüleştirelim. Daha ne kadar kötü olabilir diye düşünüyorsunuz. Şunu da genişleteyim. Evet, burası internal cerebral arter. Burası middle cerebral arter. Burası, pardon, şurası anterior cerebral arter. Şurası internal cerebral arter. Burası da anterior koroidal arter. Evet, anevrizmanın domunun içerisinde anterior koroidal arter çıkıyor. Şimdi bu hastada biz ne yapabiliriz? Anevrizma iyice kompleks bir hal aldı. Şimdi bu tür hastalarda balon oklüzyon testi ile burayı kapatıp hastanın bu geçişi tolere edip etmediğini ACOM'dan kontrol edebiliriz. Tolere etmiyor, bu hastaya bir şey yapamayız. Tolere ediyor. O zaman karşı ACOM'dan geçip işte cross stent dediğimiz ACA aracılı MCA'ya geçip buraya bir stent kateteri yerleştirip MCA'dan ACA'ya bir akım çevirici yerleştirip ardından akım çevirici assisted buraya öncesinde yerleştirdiğimiz coil kateteriyle coil yaparak bunu kapatabiliriz. ICA'yı iptal etmiş oluruz. ICA'yı niye direkt buradan iptal etmiyoruz? Çünkü retrograd akımla ICA dom tekrar dolabilir. Akım çevirici bu kadar büyük bir domu tek başına kapatmayabilir. Bunlar hep böyle bizim mühendislik yürüterek, fikir yürüterek yaptığımız uygulamalar. Gördüğümüz gibi aslında endovasküler tedavide tek bir tedavi modalitesi yok. Farklı tedavi modaliteleri var. Tek bir doğrusu yok bu işin. O yüzden şimdi slaytımıza geri geçelim.
Take home message'da bahsedeceklerim, sektör her zaman gelişiyor. Endovasküler tedaviler masum işlemler değillerdir. Ciddi komplikasyonları vardır ve bazen geri dönüşlü olmuyor. Genellemeler bize fikir verir ama kararlar her zaman hasta bazlı verilir. Yani iyice bifurkasyonu her zaman cerrahidir. İyice bifurkasyon gördüğünüzde endovasküleri yapıştırın. Bu şekilde bir yaklaşım yok. Biz hasta bazlı karar vermemiz gerekiyor. Her patolojinin tedavisinin tek bir doğrusu yoktur. Ve endovasküler tedavilerle mikrocerrahi birbirini tamamlarlar. O yüzden diyoruz ki don't fight.
Hocam teşekkür ediyoruz. Ben bir son soru sormak istiyorum. Son gösterdiğiniz örnekte hani.